Boşanma ile ilgili birkaç şey paylaşalım sizinle. Boşanmaların olmamasını ümit ederek, temenni ederek. Kadının boşanma nedenleri üzerine biraz konuşayım. Kadınlar niye boşanıyorlar? Yani boşanmasınlar da ama boşanma bir vaka. İslam dini boşanmayı kökünden kesmiyor. Niye kesmiyor? Çünkü insanın doğasında nefret denen bir şey var. Bıkma, uzaklaşma. Bunlar kötü şeyler mi? İyi şeyler değil tabii. Ama iyi olmasa da Allah bazı duyguları veriyor ki kainat dengelenecek. Biz de onu tetikliyor olabiliriz. Onun için bir noktaya gelir, adam kadına, kadın adama tahammül edemez. Bir cinayet işleneceğine, her gün dayak olacağına boşansınlar daha iyi. Evlilik sünnet, boşanma da meşrudur. Meşru yani olabilir. Ha, şunu söyleyeyim. Gereksiz bir boşanmadan dolayı Allah'ın arşı titrer diyor. Yani gökteki melekler bu kadar rahatsız olurlar ama her şeye rağmen olabiliyor. Çünkü Resulullah da bir ara boşanma eşiğine geldi. Onu bir programda uzun anlatayım ben. Hanımlarını boşayacak hale geldi. Bir ay boyunca görüşmedi kimseyle. Bu belki boşanmanın olabileceğini ve sonra nasıl dönüş olacağını göstermesi açısından önemliydi. Ama Resulullah boşanmadı, hanımlarıyla anlaştı filan. Onu konuşuruz bir gün inşallah. Erkeğin çalışmaması, kadını çalışmaya zorlaması boşanmaların en başında gelen sebeplerden birisidir. Adam tembel, adam oturuyor, kağıt oynuyor kahvede, işte şey atıyor, zar atıyor. Ondan sonra çay gel, bir çay gel, bir çay gitsin, bir çay. Kadına da diyor ki git çalış diyor, yerleri süpür diyor, pencere yıka diyor, parayı getir akşam diyor, bizi doyur. Bu insan onuruna yakışmayan bir şey. Ben böyle bir erkek düşünemiyorum. Hanımına git de, ya biz hanımımıza file taşıtmıyoruz. Yani Türk erkeği böyledir benim bildiğim kadarıyla. Ne bileyim gibi şeyler yani. Hanımın çantası ağır olsa hanım ben taşıyayım diyoruz biz. Yani biz şimdi yanlış erkek miyiz yani? Yoksa onlar mı yanlış? Bence onlarınki yanlış yani. Git çalış, yük taşı, su taşı. Ondan sonra ineği sağ, gübresini at. E sen ne yapıyorsun? Benim işim çok. Ne yapıyorsun? Sigara telliyorsun. Efendim arkadaşlarınla sohbet ediyorsun. Kahkaha atıyorsun. Kadın da çalışıyor. Bu yakışmıyor. Yani kadınların tarlada çalıştığı bir dönem olabilir. Buna bir şey dediğim yok. Yani toprakta, köyde kadın çalışıyor. Ama erkek de onun kadar çalışmalı.